Merhaba arkadaşlar. Bugün size Tavşan Ailesi olarak Roblox'ta Brookhaven'da evimizi göstereceğiz. Yanımda BuNNy_TOSUN ve BuNNy_BIDIK var.
Merhaba arkadaşlar, ben BuNNy_TOSUN.
Merhaba arkadaşlar, ben BuNNy_BIDIK.
Evet, şu anki evimizin adı Bunny Evi. Hadi gidelim bir evimizi size gösterelim.
Ben hızlı koşuyorum.
Eyvah!
Bakın.
Pıtır pıtır beni geçtiniz vallahi çocuklar ya.
Bakın ben çok hızlı koşuyorum.
Nereye koşuyorsun?
Ben flash oldum.
Eyvah!
Baba ben gizli bölme buldum.
Gizli bölme mi?
Evet.
Evimizde gizli bölme mi var?
Şurasıymış.
Bak şuraya gelin.
Şurasıymış.
Geldim.
Şuradan yapışın. Bakın.
Nasıl yani?
Yapış oraya, kapıya yapış baba, <laughs> kapıya.
Aa! Aa, burası ne güzelmiş. Kız, burasını benden saklı gizli mi yaptırdınız? Ne yaptınız?
Evet.
Hı?
Paramız var bizim de baba. İşim, içimiz gücü, işimiz gücümüz var. Para kazandık işte.
Aa, ne güzel. Evet. Siz burada mı uyuyorsunuz?
Evet.
Evet.
Aa, yatın bakayım mı? Nasıl yatıyorsunuz?
Ben alt katta yatıyorum.
Oğlum sen?
Ben de üst katta. Burada akvaryum da var.
Çok güzel.
Evet, akvaryumunuz da varmış.
Yem verelim balıklara.
Çocuklar, size bir sürprizim var.
Ne?
Ne?
Sizin artık böyle, siz artık büyüdünüz. İkiniz bir odada kalmayın diye yeni bir ev alacağız.
Oley!
Tamam. Hadi ben e, dün biraz gidip bir keşif yapmıştım. Şimdi istersen, ha, bu, bu arada böyle gizli bölmesi var mı? Bunu bilemiyorum.
Ben de bilemiyorum.
Ee, biraz temizlik yapalım. Evi temiz bırakalım.
Tamam baba, ben de alıyorum.
Bu evi satacağız çünkü. Tamam mı? Bizden sonra gelecek olanları.
Bakın ben ne yapıyorum.
Ha, aferin oğlum. Temizliyor musun? Şov mu yapıyorsun? <laughs> Ya ben anlamadım.
Zor yapıyorum.
<laughs> Nerede öğrendin oğlum onları ya? Hı?
Bak şimdi.
Peki, hadi gidelim mi?
Derim.
Bu evi de satılığa çıkartalım.
Dur ben satarım eve baba.
Sat oğlum.
Sattım evi baba.
Aferin oğlum. Hadi gidelim. Umarım çok beğenirsiniz çocuklar.
Baba sen çok yavaş gidiyorsun. Bak seni geçiyoruz.
Yavrum tehlikeli.
<laughs>
Aa, at almış birisi. Evin önünde at var.
Baba hadi. Bak seni geçiyorum işte.
Tamam yavrum. Ben öyle tehlikeli işler... Beni geçmeyin ya.
<laughs>
Ben öyle tehlikeli işler yapamam yavrum. Yavrum zaten kask da takmamışsınız.
Hulu hulu hulu.
Geldik.
Burası mı?
Evet, göl kenarında bir ev aldık çocuklar. Hem de ağaç ev aldık. Hadi hemen çıkalım.
Babacım havuzu nerede bunun?
Ee, yavrum gölü var ya. Evin gölü var.
<laughs>
Sen havuzu nerede diyorsun?
Havuz koy, havuz, havuz, havuz istiyorum ben.
Tamam yavrum, havuz da koyarım ya. Vallahi sizi de memnun etmek çok zor çocuklar ya. Göllü ev alıyoruz, havuz nerede diyorsun? Hı?
<laughs>
Sizi biraz çok...
Polis arabası geldi.
Eyvah. Polis mi geldi? E,
Aa geldiler evet. Kapıyı kilitleyin.
nerede geldiler ya?
Şurada şurada kilitli.
Çocuklar biriniz bir şey mi yaptınız?
Yok.
Bakayım.
Bak geldi işte.
Aa, bu, bu kim? Niye geldi ya bu?
Aşağı ateş ediyor. Polis geliyor baba.
E, gelsin yavrum polis. Eyvah, suçluymuş. Yavrum biz nasıl bir mahalleye taşındık ya? Hemen kargaşa çıktı. Şimdi öylesi.
Aa, bantosu yanmış.
Ya oğlum. Oğlum ne ara yandın? Daha eve yeni geldik. Atla suya. Atladın mı?
Biz yüzüyor.
Atladım söndüm.
Aman oğlum ya.
<laughs>
Vallahi korktum. Hadi gelin bakalım bir evimizi gezelim. Şu arkadan giriyoruz şimdi arkadaşlar. Evimize bir bakacağız. Burası evimizin bahçesi. Burada şezlonglarımız var. Oğlum, kızım ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gel buraya söndüreyim seni. Yakmayın evladım kendinizi. Hayret bir şey. Al. Sönmüyordu bu çocuk ya. E, gül gül. Kızım sen de mi ya? Ne yapıyorsunuz? Yakmayın çocuklar kendinizi, tamam.
Tamam.
Bak ben bu işten bir şey anlamadım.
<laughs>
Biz siz şımarıklık yapın diye mi yeni eve geldik? Biz burada rahat rahat kalın diye geldik.
Ama komik oluyor.
Dur şunu da söndüreyim ben. Bunu hanginiz yaktı bunu ya? Daha eve, daha eve bugün geldik çocuklar.
Bantosu.
Hemen mangalı yakmışsınız ya.
Bir dakika kapatayım şunu.
Kapat.
Kapattım.
Hı. Evet.
Börekleri çörekleri de alalım.
Yardım edin.
Evet arkadaşlar, burada mangalımız vardı. Yanmasaydı size mangal yapıp burada keyif yapacaktık ama yandı işte. Hadi gelin yukarıya çıkalım. Evimiz ağaç ev. O yüzden böyle merdivenlerle çıkıyoruz. Hem de böyle güzel güzel spor yapmış oluyoruz değil mi çocuklar?
Babacığım bak şimdi bir şey yapacağım. Baba balkona gel. Baba balkona gel, bir bir şey yapacağım.
Efendim kızım.
Gel.
Geliyorum yavrum. Bir oturun ya.
Şuradan çık.
Bir oturun. Bir dinlenemedik ya. Bir dinlenemedik çocuklar.
Yok yok.
Ya ne yapıyorsun? Göle düşmedin işte.
Ne?
<laughs> Yere düştün. <laughs>
Ne?
Atlama kızım. Niye atladın? Güzel mi aşağısı?
Güzel.
Göl güzel mi?
Güzel.
Peki. Hadi gidelim biraz oturalım çocuklar. Biraz dinleyelim. Ben yoruldum bak, ben artık yaşlandım.
Ne? Şimdi hopa televizyonu açalım.
Heh, oturun bakalım. Ha, şöyle aç biraz kızım televizyonu. Oy, kedi çıkmış televizyonda.
Açtım. Ay.
Oh. Oh vallahi şöyle uzatayım ayaklarımı, keyif yapayım. Oğlum sen ne yapıyorsun? Bak adamın hala bitmedi enerjisi ya. Yere mi yattın? Hı? Çocuklar şimdi bugün taşındık, tamam çok güzel. Anlaştık mı? Yarın da e, şey yapacağız.
E, gölde keyif yapacağız, tamam mı? Hadi gelin ben size bir yemek hazırlayayım. Ondan sonra da e,
Babacığım bak ben nereye çıktım.
yatmaya gideceğiz, tamam mı?
Baba bak ben nereye çıktım.
Kızım nereye çıkıyorsun ya? Sen ne yaramaz bir kız oldun ya. Büyüdükçe vallahi yaramazlaşıyorsun. Alın sütünüzü hadi. Süt içip yatıyoruz.
O süt değil ki babacığım.
Süt yavrum, süt. Sen okuma yazma bilmiyorsun.
Önüne bak istersen bir.
Milk yazıyor. Milk ne demek? Süt.
Milk falan yazmıyor.
Milk yazıyor evladım. Al iç, neymiş peki sen söyle. Hı?
Coca-Cola.
Aa, Coca-Cola. Bak elimde boş kaldı. Ben de pizza yiyeyim hadi.
Biz nerede yatıyorduk?
Vallahi sizi bilmiyorum. Yerde yatın. Şu kasaya ben e, paralarımı koyayım. Arkadaşlar bizim çocukları görüyorsunuz. Gelmişler yatmışlar. Bak tavşan kulakları da gözüküyor buradan. Yavrum niye gözünüze kadar çektiniz onu? Oğlum senin öküzün de oradan kafasını çıkarmış bana bakıyor.
İşte.
Neyse peki tamam. Ben de gidiyorum bahçede uyuyorum, tamam mı? Sabaha görüşürüz. Evet bu gece de göl kenarında uyuyacaktım. Çok güzeldi. Şu ateşi de yakayım da üşümeyeyim, değil mi? Yarın çocuklarımla birlikte bu yeni evimizde, güzel evimizde. Kızım git yat. Niye kalktın? Ya ben sizden kaçıyorum, buraya geliyorum. Siz de burada, buraya gelmeye çalışıyorsunuz. Bak arkadaşlarını da getirmişler. Hadi çık git yat uyu. Tamam sabaha görüşürüz. Hadi.
Tamam.
İyi geceler. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum ş- alo. Uyur gezer olmuş bu. Oğlum. Oğlum ya vallahi oğlum. Evet arkadaşlar bu çocuk uyur gezer olmuş ya. Vallahi zor kurtardım. Götürüyorum seni yatağına. Götüremiyorum, çıkamıyorum.
Boing.
Ya kızım. Ne yaptın? Niye atladın oradan?
İşte babacığım.
Nasıl işte babacığım? Bak burada küçük arkadaşınız da var. Ona da kötü örnek oluyorsunuz çocuklar.
Baba baba ba.
Hadi gidin yatın bakalım yerinize. Arkadaşlar sabah oluyordu. Evimizdeki ilk günümüzü bir şekilde atlatmıştık. Çocuklar heyecandan gidip benim yatağımda yattıkları için ben de burada aşağıda göl kenarında e, uyumak zorunda kalmıştım sandalyenin üzerinde. Hava gece soğuk olmuştu. Üşümemek için de ateşi yakmıştı. Şimdi ateşi söndüreyim. Gece bir badire çıktı çocuklar ve benim motorum da göle düşmüştü. Gölde şu an motorum, onu da bir ara artık çıkartacağız. Bakayım gideyim şu çocukları uyandırayım ya. Sabah oldu, bu çocuklar çok uykucu ya. Çocuklar hadi uyanın bakalım, sabah oldu. Göl kenarında kahvaltımızı yapacağız.
Bunlar uyuyor ya. Bunlar çok uykucu. Bu yaşta bu çocuk bu kadar horlar mı ya? Bunlar nasıl çocuk? Şş, hadi çocuklar. Hadi kalkın bakayım. Ana, yatakta başkası daha var. Oğlum bu kim?
Bilmem.
Oğlum bu ne enerji sabah? Az önce horluyordun, şimdi takla atarak uyanıyorsun. Hadi göl kenarına gidelim, orada kahvaltı yapacağız. Hadi gelin bakalım çocuklar. Oğlum ya, buraya merdiven koyduk. Niye atlıyorsun? Kafanı gözünü kıracaksın şimdi ya. Allah, ben de düştüm ya.
<laughs>
Hemen hemen oturun. Hemen oturun. Hemen oturmuşsunuz. Heh, hadi bakayım. Hazırlayın bakalım kahvaltı. Göl kenarında temiz havayla güne başlıyoruz. Ben biraz da güneşleneyim çocuklar. Tamam, kahvaltımı bitirdim.
Babacığım bana güneş kremi sür.
Baba
Yanacağım şimdi şurada.
Evet arkadaşlar, yeni evimizde yaşamak çok keyifliydi. Mayolarımızı giymiştik ve gölün kenarında güneşleniyorduk. Hatta biz oğluşumla aynı mayoları giymiştik. Oğlum nasılsın?
İyiyim.
Güneş gözlüğü tak evladım.
Baba ben şimdi Baba ben şimdi yüzeceğim.
Dur takıyorum. Bak şimdi nasıl bir güneş gözlüğü takacağım. Bak.
Oo, çok güzel, çok havalı. Kızım, aa, sen can simidiyle mi yüzeceksin?
Evet baba.
Tamam, hadi koştur yüz bakayım. Aferin. Hoppala.
Gördüm, tanklı simidim var benim.
Hmm.
Evet. Ya bu yeni evimiz çok güzelmiş değil mi çocuklar?
Baba bak, benim üstümde tank var.
Bak, takipçilerimiz gelmiş.
Bak benim üstümde tank var.
O ne oğlum?
Tank.
Şey mi bu? Yüzüyor musun bundan?
Evet.
Hadi yüzün bakayım ondan nasıl yüzülüyor?
Dur babacığım dur.
Duruyorum yavrum
Çünkü
Gözlük takacağım.
ben.
yok.
Ben de geliyorum.
Güneş gözlüğümü taktım.
Hoppala. Cups. Resmen e, gölde parti veriyoruz. Evet arkadaşlar, yeni evimize taşındık ve yeni evimizde çok mutluyuz. Bir sonraki videomuzda belki burada güzel bir hikaye çekeceğiz. Bugün onun senaryosu üzerine biraz çalışacağız. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.